Oradan kırmızı bimin oradan yeşil ışık yanıyordu. Bimin oradan karşı yoldan geçtim. Bu yola geçtim. Adam beni çarptı. Zavadak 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 dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru. Şurada durdum. Baktım tekerde yok arabada. O suçlu yani devletin ışıklarına faydalanmayan, devletin ışıklarına uymayan o. Oh, benim suçum ne? Ben zarışım. Yani derdi ne yani? Derdi ne? Derdi koronavirüsten mi kaçıyor, kimden kaçıyor da yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta durmadı da bana çarptı, bana yanan ışıkta. Allah'ın var mı lan senin? Senin Allah'ın var mı lan? Peki, peki, geçme, Allah var mı lan senin? Senin Allah'ın var mı? Allah var mı Allah var. Şu anda kanunen o suçlu. Çıkacım. Allah senin belanı versin. İnşallah seni öldürsün ya. Beni ölüme teşhis etti. Bekidim. Öldürmeye çalıştı. Çıkacım. Kırmızı ışıkta dursaydı ben varık gideceğim evimde şu anda yatır olacaktım. Yatır olacaktım. Yatır. Tamam ben belki e, alkollü olabilirim de bu arkadaş neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor? Hayır inşallah yüzün gözün gülmez de. İnşallah yüzün gülmez dayı. İnşallah yolda belde kalırsın da bir daha. Dünyada gülün gülmez. <laughs> Aa bu teker ne yapıyorlar ya? <laughs> Kırmızı ışıkta ne <neye> gidecek? Niye <laughs> kanunu çiğniyor? Şey teker yok daha yok oraya kadar gidiyor ya.